Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de yine yağmur ve kar yağdı. Karşıki dağlarda kar var. Yükseklerde, buralarda yağdı ama eridi. Yaş olmasına rağmen bir şekilde yapmayı becerdik. Baya baya temizledim ortalığı. İnşallah ee, daha da ilerleteceğiz. Ee, üstüne bir kar yağarsa seneye temelli temizlik başlar. Üf, yoruldum, üşüdüm, dondum. <laughs> Babaş. Ne yapıyorsun kız? Ha, yat yat. Yat kızım yat. Yat. Burada Ali'nin köpeği de var arkadaşlar. Birazdan Ali gelecek köpeği almaya. Akşam burada kaldı. Ee, Yozgat Çekere'ye gitmiştik. Bir arkadaşın işi için. Ee, onun köpeği burada kaldı. Babişko. Artist. <laughs> Ee, onu da göstereyim. Ee, Ali geldiğinde ufaktan bir onunla da video yapabiliriz belki. Hançerle beraber. Şimdi tek başına yapmak istemedim. Dumana bak lan. Yaş ya arkadaşlar, yaş olduğu için acayip bir şekilde duman atıyor. O aslan parçası da burada. Babaş. Arkadaşlar hançerle biraz benziyorlar ya böyle. <laughs> Babişko. Aferin benim oğlum la. Babaş. Hançerle ufaktan bir video yaparız arkadaşlar bundan da. Ee, Ali gelseydi bir. Oh, bir bakayım bakalım Ali geliyor mu gelmiyor mu?
Yok daha. Daha gelmiyor arkadaşlar. Gelince inşallah ondan da ufaktan bir video yaparız. Bugünlük böyle idare ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar hançerle biraz yan yana getirerek dedim. Ali kardeşim geldi. Şöylece. Aferin size. Hayır oğlum, hayır. Aferin. Arkadaşlar acayip de benziyorlar da. Aferin lan. Kanka bunlar geçse var ya bir şey yapmazlar lan birbirlerine.
Boşta olsalar bir şey yapmazlar ha.
Eyvallah Allah. <laughs> Yalnız Hançer o ayı ayı. <laughs> O tam bir ayı. Arkadaşlar kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama e, çok kalıplı, kafa mafa iri. Acayip tetikte duruyorum. Dalarsa hemen çekeceğim. <laughs>
Elleme oğlum.
Aferin benim oğlum.
Elleme oğlum gel.
Aferin. Aferin sana. O abin lan abin abin. <laughs> Elim ayağım dondu benim. Arkadaşlar bin kere maşallah var. Ayı gibi aynı. Ayı gibi değil ayı yani. <laughs> Vallahi Ali'yi bir sürüklüyor. Ali'nin beli de sakat arkadaşlar. Şimdi e, hiç tutamıyor. Şimdi normalde zincire bağlamayacaktık ama hiç tutamıyor. Babaş. Aferin size. Aferin. Ha.
Bak. Direkt çökeceği hemen ha.
Ha. Bir de sen kokla. Koklasın oğlum dürzü. Birbirinizi tanıyın. <laughs> Hop işte, hop işte, tamam. Arkadaşlar elim ayağım dondu. Bugün var ya, yani kendimden geçtim. Vallahi sümüğüm mümüğüm hepsi akıyor. <laughs> Durduramıyorum. Ee, bugünlük idare edin. Beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Ay baba. <laughs> Ar- arkadaşlar vallahi dondum. Ee, çok çamur orta, orta ortalık. Ee, biraz da ateşine falan uğraştım. Beni bayağı yordu. O diken teller falan yatmış. Onları kaldırmaya çalıştım. Ben kaldırıyorum, o yatıyor. Ben kaldırıyorum, o yatıyor. O şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıracağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ay. Şu an evin yolunu tuttuk arkadaşlar. Orada köpekler avlıyor. Ayı diyor ki gelin gelin diyor. <laughs> Ayı. Kar yağsaydı ayağımızdan çamurun çamur mamur kalmaz da.
Ayaz olmaz.
He, ayaz da olmaz.
Soğuk olmaz.
He.
Kar yağmış olsa bu kadar soğuk olmaz biliyor musun?
He. Hem çamurdan da kurtulurduk arkadaşlar şu. Yani bir çiftliğe geliyorum gidiyorum, şu üstümün başımın haline bakın. Mahvoluyor. Hiçbir şeye yaramıyor yani. Az yaklaştıralım ama kaçıyor gerçi de. O, o dişi arkadaşlar. <laughs> Bu neymiş arkadaşlar diye kaçtı. <laughs> Arkadaşlar iki duvar arkasında. <laughs> Aferin lan size. O da çıldırıyor içeride.
<laughs> Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim hadi. Ayı, ayı. Duvarın arkasında merhabalaştınız. <laughs> Hadi bak.
Bak ta o yana gitti.
Ee, o bağlı değil mi lan? Oho, ben de bağlı sanıyorum. İyi bir şey olsa zaten atlar çıkar bu tarafa.
Yeni yeni bu da.
Ee, ben de bağlı sanıyorum arkadaşlar. Boştaymış. Aha, bir tane daha geliyor. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Geliyor da kaçıyor. <laughs> Ali'yi sürüklüyor. Ali'yi sürüklüyor.
Şerefsize bak.
Vallahi. Tutayım mı lan?
Ulan ayağım kaydı la. Şimdi geçtiğimizde vuruyor la.
Ha? <laughs> Allah. Gidiyor arkadaşlar, durmuyor. Kaçıyor.
Zaten kafasından kaçıyor bir de hırsız buraya geldi.
Ee, bir anda U dönüşü yaptı gitti.